Merhaba arkadaşlar. Bu videoda en çok kullanılan 15 Linux komutuna değineceğim. Aslında en çok kullanılanlardan kasıt, yani herkesin bilmesi gereken Linux komutları diyebiliriz. Dizin değiştirme, bir dosya oluşturma, dosya okuma gibi normal bir Linux kullanıcısının bilmesi gereken komutlar bunlar. Siber güvenlikle çok alakalı olmayan ama ilerleyen videolarda siber güvenlikteki kullanımına kadar değineceğimiz komutlar bunlar. Yani şu an kullanacağımız komutları bilmeden siber güvenlikte bu komutları kullanamayız. Çünkü bunları kullanmamız gerekiyor. Kullanacağız. Uzatmadan videoya başlayalım. Introyu verelim. Ardından yine buradayız.
Videoyu izlemeden önce abone olmayı unutma. Bu kanala abone olanlar mutlu.
Aboneyim abone, biletleri cebimde.
Arkadaşlar, başlamadan bu komutların detaylı kullanımına ilişkin ben kendim çalışmalarım sırasında kullandığım komutların için notlar tuttum. Bunları size şöyle göstereyim hatta. Yukarıya da linkini göstereceğim. Siber saldırılar Linux komutları. Burada kendime göre bir not tutmaya başlamıştım. Bu notlar daha da uzayıp gidecek. Burada böyle kendimce komutların ne olduğunu da kısaca anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi bu uzayıp gidecek. Özellikle find komutu çok kullanılıyor siber güvenlik sırası çalışırken, yani işimizi yaparken. Grep kullanılıyor. Bu komutları bu videoda değinmeyeceğim. Çünkü bunlar ayrıntılı olarak anlatılması gereken önemli komutlar. Bunları o yüzden şu anlık geçiyorum ama ben meraklısı için bu gördüğünüz bağlantıyı da şurada veriyor olacağım videoda. Öyle tıklayıp gidebilirsiniz. Kapatıyorum ve başlayalım. İlk olarak başlayacağımız komut pwd, pwd. Açılımını bilmiyorum. Ama komutun ne işe yaradığını söylemek gerekirse eğer, pwd şu anki içerisinde bulunduğumuz dizini bize gösterir. Şu an root dizinindeyim. Mesela home dizinine geçelim. Home dizine nasıl geçeceğiz? Burada şöyle bir işaret var. Tilde işareti. Tilde bulunduğumuz kullanıcının home dizini ifade etmektedir. Şu anki kullanıcım root olduğu için beni root'un home dizini de götürecek. Gördüğünüz gibi root'un home dizini root böyle gözüküyor. Ama mesela diğer kullanıcıya geçeyim. Diğer kullanıcıya geçtim şu an Kali kullanıcısına. Kali kullanıcısının home dizinindeyim. Burada gördüğünüz gibi yine pwd diyorum. Kali kullanıcısının home dizinde burası. Tekrardan sudo deyip root kullanıcısına geçeceğim. Sudo su dediğinizde normalde root kullanıcısına geçer. Geçtim mesela şu an. Peki bu şekilde geçmekle sudo Su tire root ile geçmek arasında ne fark var? Sudo su deyip geçtiğiniz zaman yaklaşık 175 haklarla root oluyorsunuz. Sudo su tire root dediğinizde yani %100 haklarla root oluyorsunuz. O yüzden bu en tehlikelisi ama en özgür olduğunuz. Ben özgür olması sevdiğimden buna geçiyorum. Geçtim şu an. PW komutunu anladık. PW içerisinde bulunduğumuz dizin bilgisini bize veriyor. Hangi dizinde olduğumuzu anlamamızı sağlıyor. Bunu geçtim. CD komutu. CD komutu ile bulunduğumuz dizini değiştirebiliyoruz. Mesela şu an root dizindeyim. Yani root içerisindeki root dizini en üst dizine, kök dizine, yani şu şekildeki ifade edilen dizine çıkmak için cd change directory demek bu açılımı. Change directory 2 nokta diyorum ve üst dizine çıkıyorum. Gördüğünüz gibi şu an üst dizine, kök dizinde çıktım. PW dediğimde kök dizinde olduğumu göreceksiniz. Mesela bir ls yapalım. Ls komutu ne yapıyor? Kısacası listeliyor. İçerisinde bulunduğumuz dizinde yer alan tüm klasörleri ve dosyaları listeliyor. Burada gizli dosyalar olabilir. Bunları göremeyebiliriz. Normal ls olarak yaptığımızda ls-la dersek gizli olan dosyaları da listeler. Gördüğünüz gibi bakın mesela cache dosyası burada gizli. Burada o yüzden göremiyorsunuz. Ama ls-la dediğimde görebiliyoruz. Nokta ile ifade edilen de Linux'ta gizli dosyalar oluyor. Buradaki tek nokta içerisindeki bulunduğumuz dizini ifade ediyor. İki nokta da bir üst dizini ifade ediyor. Bunu bir üst dizinin de kendisi olduğu için bir üst dizin yok. Otomatikman ikisinin de dosya boyutu aynı. Burada gördüğünüz alanlar bu dosyanın türü, okuma yazma yetkileri falan. Buradaki alanlar grup, kullanıcı, dosya boyutu, tarih, saat gibi bilgiler var. Clear deyip ekranımı temizliyorum. Temizledim. CD komutunu anlattık. Geçiyorum ve ping. Ping komutu da çok sık kullandığımız ve kullanmamız gereken komutlardan bir tanesi. Bu komut ile ping atabiliyoruz. Peki nereye ping atıyoruz? Ping komutu sayesinde internete bağlantımız var mı yok mu kontrol edebiliyoruz. Ping google.com dediğimde eğer ben Google'a ping atabiliyorsam internet bağlantım var, sıkıntı yok demek mesela. Şu an Google'a ping atıyorum başarılı bir şekilde. İnternet bağlıyım yani, sıkıntı yok. Clear deyip tekrardan ekranımı temizliyorum. Mv komutu. Mv move demek. Dosyayı bir yerden başka bir yere taşımamızı sağlıyor. Öncesinde touch deyip bir dosya oluşturalım. Touch da dosya oluşturmamızı sağlıyor. Şu an mesela dosyanında bir dosya oluşturduk. Lsla dediğimde bu dosya adındaki dosyayı görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bu dosyayı mkdir deyip bir dizin oluşturacağım. Dizin mesela. Bu dizinin adı dizin. Hatta şöyle yapalım. Bakın dizin burada. Bunun tipi D ile başlıyor. Yani bunun dizin olduğunu, directory olduğunu ifade ediyor. Burada bir şey yok. Burada bir Dosya olduğunu ifade ediyor bunu kısacası. Dosyayı şu anki bulunduğu dizinden bu dizin adındaki oluşturduğumuz klasöre taşıyacağım. Mv dosya diyorum. Dizin diyorum. Bu şekilde dosya dizin altına gitmiş oluyor. Şu şekilde sonunu bitirirsek daha garanti olur. Cd dizin deyip daha sonra lsl yaptığında burada dizini dosyayı görebilirsiniz. Peki mv komutunu başka nasıl kullanabiliriz? Mv komutuyla dosyaların isimlerini değiştirebiliyoruz. Mv dosya dediğimde dosyanın adı bu oldu mesela. Lsl yaptığımda tekrardan dosyanın adının değiştiğini görebilirsiniz. Mkdir komutunu anlattık. Mv anlattık. Touch anlattık. Sırada rm var. Bu oluşturduğumuz dosyayı mesela silmek istiyorum. Rm dosyanın adı bu oldu yazıyorum. Enter'ladığımda bu dosyayı sildi. Bir üst dizine çıkıyorum. Rm dizin diyorum. Silmiyor. Neden silmiyor? Çünkü diyor ki bu bir directory. Sen bunu böyle kafana göre silemezsin. İçinde dosya olabilir. Farklı dosya olabilir. Emin misin diyor. Evet abi, eminim diyorum. Bunun için rm komutunu ister sonuna ekleyin. Şu komuttan sonra şu şekilde ekleyin. Veya başına ekleyin. Fark etmez, size kalmış. Ben mesela burada başına ekliyorum. Ama şu şekilde sonuna da ekleyebilirsiniz. Çok fark etmiyor. Rm-rf yaptığınızda bu dizini ve içindeki her şeyi siler. Şu an lsl yaptığında dizinin adında bir şey göremeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi gitti. Rm'yi de anlattık. Tekrardan mkdir Linux adında bir dizin oluşturuyorum. Cd Linux diyorum. Lsl yaptım. Gördüğünüz gibi içinde bir şey yok. Burada nano deyip text adında bir dosya oluşturuyorum. Nano bir metin editörü. Normal Windows'taki not defteri gibi kullandığımız bir metin editörü. Burada yazıyorum. Bu bir text dosyasıdır diyorum mesela. Enter'lıyorum. Ctrl X'i bu dosyayı kaydediyorum. G tuşuna basıp adının da text olması gerektiğini söyleyip enter'lıyorum. Şu an LSL yaptığımda burada text adında bir dosya var ve bu dosyanın içerisinde az önceki yazdığım ifade yer alıyor. Peki bu ifadeyi nasıl ekrana basabilirim? Yani her seferinde nano text yazıp içeriğinde ne olduğuna bakmamam gerek var. Hayır, gerek yok tabii ki. Bunun için kullanacağımız komut cat. Cat text dediğinizde direkt o dosyanın içerisinde ne varsa ekrana yazar. Cat komutuna da değindik. Peki sırada ne var? Grep. Grep komutu da çok kullandığımız komutlardan bir tanesi. Mesela grep dediğinizde belirttiğiniz ifadeyi içeren dosyaları bulmanızı sağlar veya o dosyanın belirttiğiniz ifadeyi içerip içermediğini bulmanızı sağlar. Cat komutuyla birlikte kullanılır daha çok. Cat text diyorum mesela. Pipe işareti koyuyorum. Pipe işareti nasıl koyuluyor? Alt GR tuşu ve soru işaretinin hemen sağ tarafında yer alan tuş. Uzun bir çizgi var kısacası. Uzun yatay çizgi. O pipe işaretini ifade ediyor. Pipe dedikten sonra da yeni komutumu yazıyorum. Grep diyorum.
Peki ne aramak istiyorum? Mesela 1. Cat text dediğimde text'in içeriğini ekrana basıyorum. Bu içerikte bir ifadesini arıyorum. Gördüğünüz gibi buldu ve kırmızı ile işaret ediyor. Bak, bunun içinde 1 var. Nano text deyip bunun elini tekrar düzenleyeyim. As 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 diyeyim mesela burada. Kaydedeyim tekrardan. Cat text diyorum şu an. Cat text dediğimde iki satır da ekrana bastı. Çünkü iki satır var. Ama ben bu satırlar arasından sadece bir kelimesini içerenleri ekrana basmasını istiyorum. Bu yüzden grep 1 diyorum. Grep 1 dediğimde de gördüğünüz gibi asasız olan satır ekrana basmıyor. Sadece bir kelimesini içeren satır ekrana basıyor. Grep komutunun da temel kullanımı bu şekilde. Peki ben şu an mesela cat text diyeyim tekrardan. Ekrana bastım. Ben buradaki bu bir text dosyasıdır'ı böyle mesela sadece dosyasıdır kısmını almak istiyorum. Bunun için de kullanacağım komut cut. Kes. Zaten Türkçesi kes, kesiyor. Cut D deyip neye göre kesmek istediğini belirtiyorum. Boş tuşuna göre kessin. Ve mesela bana birinci alanı versin. Boşluk tuşuna göre kesti bunu. Alttaki satırda bir tane olduğu için başta boşluk varmış gibi değerlendiriyor. Direkt ekrana basıyor. Bu dedi. Üstte de çünkü boşluktan önce bir tanesi burada karakter var. Bu sonunda boşluk varmış gibi değerlendiriyor dediğim gibi. Bu'yu ekrana bastı. F2 dediğimde 1'i basacak. F3 dediğimde text'i basacak. 4 dediğimde dosyasıdır basacak. Cut komutunda kullanım bu şekilde. Cut'ı da anlattım. Sonra sort var. Mesela cat text dedik. Oh, pardon, pipe. Tekrardan cat text dedik. Cat text'in mesela burada bu satırları ben alfabetik olarak sıralamasını istiyorum. Bunu daha iyi gösterebilmek adına bu dosyayı tekrardan açayım. B, C, D, G, A, B, C, A, A, B, 0, 1 şeklinde dosyayı yeniden kaydediyorum. Cat text dedim, ekrana bastı. Alfabetik olarak sıralasın ve aynı ifade oranları mesela getirmesin. Sort diyorum. Sort ettiğimde gördüğünüz gibi alfabetik olarak bunları bana sıralıyor. Peki aynı ifadeyi içerenler varsa bunları istemiyorum ben. Sort unique. Unique şu şekilde yazılıyor. Unique, unique. Benzersiz bir şekilde sıralaması için U parametresini kullanıyorum. Bu sefer de her kelimeyi, ifadeyi birer kez içerecek şekilde bana sıralayıp getiriyor. Sort komutunun kullanımı bu şekilde. Bir de chmod komutu var. Chmod komutuyla mesela bir dosya var. Bu dosyayı çalıştırmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, bir Python script'i var. O zaman 777 verdiğiniz zaman dosyayı çalıştırılabilir hale getiriyor. Daha sonra burada örnek kullanım var. Daha önce ben kullanmıştım. O yüzden history'de kalmış. Chmod 77 yaptığınız zaman buradaki dosyayı çalıştırılabilir hale getiriyor, eğer çalıştırılamazsa.
Mevcut kullanıcı için sahiplik atıyor önce. Daha sonra çalıştırabilir hale getiriyor. Echo komutunun sıra. Echo test diyeyim mesela. Echo kendisinden sonra yazdığı için ekrana basıyor. Echo 1 mesela. 1 ekrana bastı. Echo Siber. Siber ekrana bastı. Bu şekilde kullanılıyor. Ve yine son komutumuz, aslında başta dediğim komut clear deyip ekranı temizleyip videoyu da yavaştan sonlandırmak istiyorum. Bu videoda 15 adet Linux komutuna değindim. Bunlar yani clear'da sayarsak 16 adet, 15 diyelim. En çok kullanılan, herkesin kullanması gereken, yani normal bir Linux kullanıcısının bilmesi gereken komutlar. Bunların detaylarına tabii ki zamanla ineceğiz. Bu video serilerinin devamını fırsat buldukça çekmeye devam edeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.